Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hani böyle internetiniz gittiğinde bir sayfayı açmaya çalıştığınızda bir dinozor oyunu gelir ya. İşte onun hilesini göstereceğim. Bu arada hayırlı Ramazanlar. E, şimdi geçelim hemen. Şimdi bizim illa internetimizin olmaması lazım değil. Bu oyunu açmak için ben bunu açıklamaya koyarım. Siz de oradan alırsınız. Chrome iki nokta iki slash dino yazıyoruz. Geliyor bak. Böyle oynamak için boşluğa basın diyor. Sonra tam ekran falan oluyor işte, böyle güzel bir şey oldu. <laughs> Bir dakika. Evet. Şimdi ben size o hileyi göstereyim. Böyle kaktüse çarpmayacak, çok hızlı olacak. Şimdi ilk önce F on iki tuşuna basıyoruz. Böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Ama bazı bilgisayarlarda olmuyor bu. O yüzden şu sağdaki üç noktaya tıklıyoruz. Diğer araçlara tıklıyoruz. Ve burada farklı şeyler var. Bizim için bunlar önemli değil. En alttaki geliştirici araçları. Buna tıkladığımızda yine aynı yer geliyor. Şimdi ilk önce bir kaktüs, kaktüsleri bir etkisiz hale getirelim. Bunun için buradaki kodu, ben bunu yine açıklamada veririm. Bunu buraya yazıyoruz. Ben kopyalıyorum. Şimdi Enter tuşuna bastığımızda bu kod burada geçerli oluyor şu an. Boşluğa bastık. Şimdi bir tane kaktüs gelsin bakalım. Buna ne olmuş? Evet. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Ee, benim bu rekor yetmiş bin dokuz, aman işte rekor fazla olduğu için biraz kastı herhalde. Neyse, şimdi bu çok yavaş diyorsunuz. Şimdi bir de hız yapalım arkadaşlar buna. Tekrar aynı konsoldan kopyala yapıştır. Ben bunu yine yaparım, açıklamaya koyarım. Bunu siz en fazla bin yapın. Hatta bin de yapmayın. Yok, bin yapın. Çünkü bin bir falan da olmuyor. iki bin falan yol gözükmüyor. Kaktüs gözükmüyor. Mesela beş yüz yapalım. beş yüz tamam. Evet. Böyle. Ya arkadaşlar şimdi sizde bu ses çıkmaz tabi. Şimdi arkadaşlar bu fazla ses çıktığı için şunu kapatalım.
Bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle şu an bana bayağı bir ses geliyor. Ama bu size gelmez. Ben şimdi bayağı bir rekor yaptığım için böyle gözüküyor. Bunu kapatalım. Böyle mesela arkadaşınızı davet edersiniz. Gelsene hadi şu dinozor oyununu oynayalım dersiniz. Belki dersiniz. Belki de demezsiniz. Neyse. Sonra arkadaşınız başlar. O başlar. Sonra siz o sırada kodları yazarsınız. Sonra ben başlıyorum dersiniz. Ama hız yapmazsınız. Tek kaktüslerden şey yapmayı, e, kaktüsü etkisiz hale getirmeyi seçersiniz. Böyle bence ben keyif alıyorum nedense. Değişik yani. Ben şimdi bunu yüz bin yapmaya çalışacaktım ama çok sıkıcı oluyor bazen de. Siz A F K kalırsınız. Başka bir şeyle uğraşırken bu dolar fark etmez. Neyse arkadaşlar, bugünlük e, videomuz bu kadardı. Bu video bayağı kısa oldu da. Ulan ne oluyor ya? Tamam. E, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.